Milyonluk Hamle adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul bugün de yükselişini sürdürerek %2.29'luk bir yükseliş sonucunda 13.407 puana geldi. Hatta gün içerisinde 17.30'a kadar %3 civarına çıkmıştı. Borsa İstanbul son yarım saatte küçük bir satış yiyerek %2.29'la günü kapadı. Bu çok önemli. Yani Borsa İstanbul uzun bir zamandır böyle bir rally'nin içerisinde son 2 yıldır yoktu. Şimdiden sonra ne olacak? Şimdiden sonra ne olacağını arkadaşlar bir espriyle söyleyeyim, Allah bilir. Yani buradan Borsa İstanbul geri de gelebilir. Yani küçük bir düzeltme bekliyor artık piyasalar. Bu genelde de kötü bir haberle olur yani. Kötü bir haber satma iştahı oluşturur. Zaten vardır. Bahane ararlar. O bahaneyi bulduklarında da buradan satarlar. Ama güzel olan şey ise şu. Satışlar artık Borsa İstanbul'da alım fırsatıdır arkadaşlar. Bir dönem yükselişler satış fırsatıydı. Artık kanaatime göre düşüşler tam tersi bir şekilde alım fırsatı oluşturmaktadır. Bunu birçok nedenden anlıyoruz. Mesela bugün tarihi bir gelişme aslında oldu Borsa İstanbul'da. Yani son 2 yıldır görmediğimiz bir şeyle karşılaştık. O da şu: sanayi hisseleriyle banka hisseleri beraber yükseldi. Yani kapanışta baktığımızda Akbank'ta, Tüpraş'ta %7 gibi bir yükselişe sahne oldu. Şişecam %3'e yakın bir yükselişle bunları takip etti. Yine Enka İnşaat aynı şekilde güçlü bir gün geçirdi. Yani çimentosundan Akçansa mesela tavan oldu. Çimentosundan bankasına, bankasından sanayisine kadar sanki böyle bir toplu yükseliş gördük. Yan kağıtlar belki hariç, oraya da belki sıra gelecektir. Bu bize aslında şunu gösteriyor. Yani Borsa İstanbul artık boğa piyasasına döndü. Bunun sinyallerini aldık. Buradan biz düşüşler, düzeltmeler, kar satışları da görsek ardından borsa yükselmeye devam edecek ve güzel bir borsa yılı geçecek. İstisnalar var tabii ki. Büyük bir kriz, küresel veya ülke içerisindeki bir kriz bu durumu değiştirebilir ama buna da çok zayıf bir ihtimal vermekteyiz diyebilirim. Ne yapalım hocam? Şunu yapın. Ben her seferinde bunu göstermek istemiyorum ama söylemek de istemiyorum her seferinde. Ama şöyle bir durum var. 9000'den ilk alın demiştim size.
Sonra 10.100'den alın, bu borsa yükselecek demiştim. 11.100'den bir daha söyledim alın. Bu da 30 Aralık'tı. 11.100'den de 13.400'e kısa bir zamanda 2300 puan yukarı geldi. O zaman tutun. Çünkü kârdasınız. Benimle birlikte alanlar güzel kâr ettiler. Buradan geri çekilişleri izleriz. Ve tablo değişmedikçe Borsa İstanbul'da biraz da nakit her zaman bulundurun. Dünkü videomda anlattım bunları. Stratejilerden bahsettim dünkü videoda. İzlemeyenler mutlaka izlesinler. Elinizde biraz da nakit bulundurun. Düşüşlerde alım fırsatı olsun sizin için. Bu kadar basit yani. Bu borsa gidecek. Yıl sonunda aracı kurumların bazıları 14.500, bazıları 16.000 fiyatlar vermiş. Ben de kendi kafamdan 17.000 dedim ama ben aracı kurumların bu rakamları yıl içerisinde güncelleyeceklerini ve yukarı revize edeceklerini de düşünüyorum yani. Belki de 14.500 dediği yere zaten bir şey kalmadı. 900 puan kaldı. Yani bunu söylediğinde <laughs> 12.000 derdi. Çok hızlı bir şekilde zaten hedef fiyatlara neredeyse geldik. Biliyorsunuz hedef fiyatlar yıllıktır. Ama kısa bir zamanda gördüğünüz gibi oralara geldik. Onlar da ne yapacaklardır? Yukarı revize edeceklerdir büyük bir ihtimalle. Çünkü borsa iyi gidiyor, gideceğe de benziyor. Yani 16.500 zannederim Akbank, 14.500 veren başka aracı kurumlar da var. Bunlar yukarı revize olurlar. Sorun değil bu. Yani oraya geldik diye düşünmeyin. Belki bir düzeltme olur. Daha güzel de bir kar marjı oluşturabilir yani burada. <clears throat> Onlar dediğim gibi bilemiyoruz. Ama 17.000 bile az bence borsa için bu yıl ve gelecek yıl da iyi bir borsa olacaktır büyük bir ihtimalle. Seçim yaklaşacak, para politikalarında gevşeme oluşacak ve bu gevşemeyle birlikte para bolluğu, enflasyonun aşağıya doğru yavaş da olsa gelmesi, artı faizlerin düşürülmesi, bunlar para bolluğuna neden olacak ikinci de faktörler. Bir diğeri de Amerika Birleşik Devletleri olan ilişkilerimizin iyiye gitmesi. Yani Trump'la mevcut Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin arasının iyi olması da bize her zaman artı sağlar. Bu da yine güzel fiyatlamalara yıl içinde neden olabilir. 17.000 dememe bakmayın, 20.000, 22.000 yıl içinde görülebilir. Bu da güzel bir kazanca işaret eder. Yani özellikle kağıtlarda güzel bir kazanç, daha güçlü bir kazanç oluşturabilir.
Bugün aslında 2-3 tane kağıttan bahsedecektim. Bir önceki videomun yorumunu da yazmıştım. Kısa zamanda momentum kazanmasını beklediğim hisseler diye. Aslında kötü olan şu oldu. Bugün bu hisselerin bir kısmı hareket yaptı. Mesela Akbank söyleyeceklerimden bir tanesiydi. %7 yaptı. Önceki günde %3 yapmıştı. Yani iki günde %10 gibi bir kazancı zaten burada elde ettik. Akçansa yine söyleyeceklerimden bir tanesiydi. Tavan oldu. Tüpraş'ın dip çalışmasını, yani biliyorsunuz Tüpraş son zamanlarda çok yükseldi ama orada bir yataya bağlamıştı. Düşüş de bayağı bir yaşamıştı aynı zamanda, yataylık düşüş, yataylık düşüş. Onu tamamladığını düşünüyordum ve bir atak yapacağını düşünüyordum. O da maalesef bugün gerçekleşti. Bunlar yarın gerçekleşselerdi güzel olacaktı. Beklediğim <clears throat> ama hareket yapmayan hisse senetleri var. Onlardan da şöyle söyleyeyim. Emlak, konut biliyorsunuz GYO'lar. Torunlar yine önümüzdeki günlerde, yani borsa yükselişine devam ederse tabii hareket yapabilirler ve bekleten bir hisse Türk Hava Yolları. Yani Pegasus'u da bununla birlikte söyleyebiliriz tabii ki. Bunlar da hareket bir anda edebilirler yukarı doğru. Emlak konut özellikle üzerinde duruyorum. Bir de bugün yükselişe katılamayan hisse senetlerine dikkat edin. Genelde şirket temelde, yani şirket çok iyi ise ertesi gün borsa düşse bile yukarı tepki verebiliyor. Borsa yine iyi ise bu sefer direksiyonu o eline alabiliyor. Burada da Telekom'u görüyoruz mesela bugün. Turkcell'i görüyoruz. Yine havayolu şirketlerini görüyoruz. Ve Mavi Cins mesela. Mavi çok iyi bir şirkettir yani. Buradan söyleyeyim size. Şimdiden bilin bunu. Mavi hareketine başlarsa hiçbirine benzemez yani. Çok sert hareketleri vardır Mavi'nin bir de. Ben eskiden beri yatırımcısı ve trader'ıyım aslında. Mavi'nin güzel de paralar alsattan kazanmışım Mavi'den. Mavi öyle bir kağıttır, hızlı bir kağıttır. Anadolu Efes de yine öyle hızlı bir kağıttır. Gün içinde trade etmeye uygun kağıtlardır bunlar. Ama en güzeli de beklemektir, onu da söyleyeyim. Mavi bir harekete başlarsa güzel paralar kazandırabilir. Yine Ülker bugün hareketi zayıf olan hisse senetlerindeydi. Yarın belli olmaz. Borsa 0,80 yukarıda olur yarın ama bakarsın Mavi ile Ülker %6 yapmışlar. Bunu çok yapan da iki kağıttır bunlar açıkçası, onu da söyleyeyim. Türk borsasını böyle geçiyoruz arkadaşlar. Borsa İstanbul'u. Beklentilerinden bahsettim biliyorsunuz. Şimdi gelelim Amerika'ya. Amerika'da ne oluyor? Amerika'da durumlar nedir? ABD hisseleri. Evet, bir düşüş şu an yaşanmaya başladı Amerika'da açıkçası. Bugün daha iyiydi. 0,80'lere kadar çıkmıştı Nasdaq endeks fonu düşüşü bakın nerede yaşıyor. Biz videomuza başlamadan yani şöyle 6'da başlıyor gibi yani. 6'dan sonra aşağı doğru şu an geliyor. Bunun nedeni şimdi bir belirsizlik var Amerika'da. Bu akşam o belirsizlik de çözülecek. Onun öncesinde belki risk almayanlar satıyorlardır. Belki bir oyundur, alttan alacaklar. Bunları bilemeyiz. Ne olacak bu akşam? Amerika'da ne var ondan bahsedelim. Saat 10'da, Türkiye saatiyle 10'da, 22.00'da faiz kararı var. Amerika'da faiz açıklanacak. Piyasaların beklediği pas geçmesi, bir faiz indirimi beklemiyor. Ve yarım saat sonra, bu açıklamadan yarım saat sonra Powell konuşacak, Fed Başkanı. Onun konuşmaları aslında şu an piyasayı sattırıyor bence. Çünkü Powell konuştuğunda ne diyeceği pek belli olmayabilir. Biliyorsunuz Trump'la arası da iyi değil. Burayı bekledi akşam 6'ya kadar piyasalar ama biraz risk almak istemeyenler herhalde şu an satışa neden oluyorlar. Şimdi faiz kararı ne olursa olsun, bundan daha önemlisi bilmeniz gereken, elinizde Amerika'da hisse senetleri varsa bu akşam, bu gece volatil olur. Bir anda yukarı çıkabilir, sonra satış yiyebilir. Bir anda -1, -2 olabilir endeks. Oradan toparlayıp kapatabilir. Eksiye doğru giderken güçlü bir artı yapabilir. Bunların hepsi mümkündür arkadaşlar. Burada en iyi, en doğru olan tavır pozisyonlara dokunmamaktır. Yani kumar oynamak istemiyorsanız burada pozisyonlarınıza dokunmayacaksınız. Bekleyeceksiniz, izleyeceksiniz. Başka bir çareniz yok. Benim de başka bir çarem yok. Hiçbirimiz gayipten sesler duyup işler yapamayız. Aldık pozisyonlarımızı, kârdayız. Kaç yıldır oradayız. Düşerse düşer, bekleriz, yine çıkar. Bu Amerika'dır. Amerika'da düşüşler her zaman alım fırsatıdır. Bakın bunu unutmayın yani. Amerika'da düşüşler her zaman alım fırsatıdır. Bu genel bir kuraldır. 90 yıllık grafiğe de baksanız 90 yıl boyunca düştüğü yeri yukarı kırmış bir borsadan bahsediyoruz. Parası da dolardır. Yani sizin yatırımlarınız dolardır yani orada. Bunları unutmayın. En avantajlı borsadır. Şimdi Türkiye'yi övüyoruz. Şu anda 20 bine gidecek falan diyoruz ama bunlar geçici işlerdir. En son dönüp dolaşıp gerçek bir yatırımcının gideceği yer Amerika'dır. Onu da söyleyeyim. Çünkü orada gelişmekte olan değil, gelişmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Orada oturmuş bir ülkeden bahsediyoruz. Ekonomisinden siyasetine, hukukundan hatta çok özel bir durum olan sağlığına kadar, eğitimine kadar her şey oturmuş, dengededir. Riskler azdır. Bir savaş bile çıksa bundan az etkilenir.
Yani kendi bile savaşa girse borsa buraya küçük bir tepki verip sonra kafasına göre takılabilir yani. Türkiye'de böyle bir şey yoktur. Türkiye yani böyle bir şey olacak diye söylemiyorum ama yani uyduruyorum şu anda. Bir anda Rusya ile aram bozuldu ve Rusya sana savaş ilan etti. Geçmiş olsun yani. Borsadaki paran sıfırdır artık. Orada daha para bekleme, yeniden yığmaya başlayabilirsin. Şimdi Amerika öyle değildir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Burası çok önemlidir. Aslında en büyük riski Türk borsasında almış oluyorsunuz kağıt alarak. Ama hiç mi risk almayalım? Orada bir kazanç var. Bu kazanç hoşumuza gidiyorsa, güzel de bir kazanç yüzde olarak ifade ediyorsa bunu alırız. Almak zorundayız. Yoksa hiçbir şey yapamayız. Dükkan da mı açmayalım yani? Bir şeyler yapacağız bu ülkede tabii ki. Borsamız aslında önemlidir. Keşke çok daha güzel olsa ve hep borsamızda kalsak, fırsatlar kovalamasak. Herkesin isteği bu olur bir ülke olarak. Ülke sevgisi bunu gerektirir ama para denen de reel bir şeydir. Onun da peşinde koşulmalı. Amerika hakkında da söyleyeceklerim bunlar. Bir de bir konudan daha bahsedeceğim. Önemli bir konu. Arkadaşlar, Bitcoin. Çok fazla konuşmayı sevmem. Yatırımlarımın da sadece %5'i Bitcoin'dir. Benim %5'im biraz para yapıyor tabii ki. Ama illa çok para ya da az para değil mevzu. 100 bin liranız varsa 5 bin lirasıyla ya da en fazla 10 bin lirasıyla bu kripto işlerine girin derim. Ben de %5 ile elimde Ethereum tutuyorum. Bunu 2x ile tutuyorum. Yani kaldıraçlı almışım. 2x'ten fazla da kaldıraç kullanmam. 3x'e 4x'e çıktığım geceler olur ama onu da takip ederim. Yani 4x yapacaksam o gece oturacağım ve bakacağım oraya yani. 4x çünkü tehlikelidir. %25 düşüşlerde paran sıfırlanır. 2x ama daha şeydir yani. Daha koruyucu bir kaldıraçtır. İki katı kazanırsınız. Bunları biliyorsunuz yani. Yukarı giderse iki kat kazanırsınız. Şimdi ne diyeceğim bu kripto paralar için? Bitcoin'e baktığımız zaman 88 bin ile 92 bin arasında sıkıştığını görüyoruz uzun zamandır. Burayı bir türlü kıramıyor. 88 bin altına geldiğinde de takip edenler görmüştür. Sürekli alım geliyor. Yani onun altına alım geliyor. Oradan yukarıda 90 bin, 91 bin, 92 bin buraları kırıp da böyle bir 97 bine gidemiyor. Oraya gitse ardından 114 bin, 120 binleri görme ihtimali var. Ben bunu göreceğine inanıyorum. Ne zaman hocam bilmiyorum. Yani bir hafta sonra da olabilir, 1,5 ay sonra da olabilir ama önümüzdeki 3-4 ay içinde ben Kripto paraların güzel bir hareket yapacağını düşünüyorum. Özellikle ana kripto olan Bitcoin'le majör altcoin'ler olan Ethereum, Ripple gibi coin'lerde bu hareket olacak. Bakın majör diyorum, yani <clears throat> belli bir noktaya gelmiş, güveni aşılamış kriptolarda bu hareket olacaktır. Benim alt coin'lerim de var yani Ethereum'un dışında daha küçük böyle. Onlar kumar için almışımdır. Onların isimlerini açıklamıyorum. Çünkü burada yatırımcıyız. Yanlış bir şeye sizi sevk etmek istemem. Onlar kumardır. Yarın bir bakarsınız ortada yoklar yani. Öyle bir yatırıma gerek yok aslında. Evet, Bitcoin'de de dediğim gibi bir yükseliş bekliyorum. Özellikle gümüş ve altın satış yediğinde oradan çıkan paranın yeni durağı kriptolar olabilir ve Amerikan borsası olabilir yani. Bizim borsamızsa buralardan, küresel satışlardan çok etkilenecek bir borsa değil. Bize yabancı fon lazım. Bu fonlar burayı gördükçe, yabancı bankalar buradaki ucuzluğu, iskontoyu gördükçe gelip alıyorlar. Yerliler de tabii ki <clears throat> buraya teveccüh etmeye çoktan başladılar. Bu akşamlık bu kadar. Dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.